Bizim belediyecilik anlayışımızın içerisinde beşe böldük belediyeciliği. Az önce Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, aynı zamanda Gaziantep Belediye Başkanımız bunun birazından bahsetti. Biz önce çevre dostu belediyesiyiz. Ondan sonra kültürel, sosyal, bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Çünkü kültürde eksiklik olunca karşı tarafa veya yeni nesle duyarsızlıkla başlıyor. Yani gelecek nesli de düşünen bir şehircilik, işletme veya sanayi kültürü olması lazım. Çevreye karşı duyarlı. Bunların hepsini bu belediyeciliği böldükten sonra biz Balıkesir yerelinde iklim anlaşmalarına imza attık. UCLG MEVA diye bizim uluslararası şehrimizi konumlandırma işbirliklerimiz var. Ve bu işbirlikleri içerisinde de çok şey öğreniyoruz. Arlem diye Lütfü Bey'le beraber katıldığımız Akdeniz Paftası Belediyeler Birliği var. Biz de orada yönetimdeyiz. Türkiye'nin haklarını uluslararası standartlarda savunduğumuz platformlar var. Know-how olarak dünyanın her yerinden, her oturduğumuz yerden bir bilgi akışı var. Ama yerelde bir belediye başkanı olarak siz neler yaptığınız sorusuna az önce bahsettiğim gibi Marmara etrafında en az, daha doğrusu sıfır kirlenmiş yer tek Balıkesir. Biz Marmara Belediyeler Birliği üyesiyiz bu bölgede olan belediyeler. Endemik bitkisi açısından, floryası açısından, su kaynakları açısından, hayvan varlığı açısından, daha doğrusu vahşi hayvan, yani doğada olması bizim kaybettiğimiz ve kritik eşikte olan hiçbir şeyimiz yok. Ama biz Dilovası'nı kontrol edemezsek, Gebze'yi kontrol edemezsek, İstanbul'un ileri biyolojik arıtmalara geçmesini sağlayamazsak Balıkesir olarak biz çok etkileneceğiz.